Bugün arkamda görmüş olduğunuz Opel Astra ile beraberiz. Videomuza başlıyoruz. Opel Astra aslında yabancı olduğunuz bir model değil. Bu araç iki bin on dört model turbo motora sahip ve sport donanım paketinde. Motor yaklaşık olarak yüz kırk beygir gücünde ve iki yüz newton metre torka sahip. Astra'nın bu nesli yaklaşık olarak iki bin on iki ile iki bin yirmi yılları arasında üretildi. Bu aracın aynı zamanda bir hatchback modeli var. iki bin yirmi yılında Astra yenilendi ve sadece hatchback olarak üretilmeye başlandı. Yani Astra'nın iki bin yirmiden sonra üretilen modelinin sedan modeli yok. Önden bakıldığında böyle aslında çok aşina olduğunuz bir görüntü var. Ortada Opel logosunu ve sağına solunda krom renginde bu parçanın panjurun üstünde yer bulduğunu görebiliyorsunuz. Sis farımız burada ve sinyallerimiz bu kısımda yanıyor. Farımız uzun ve kısa olarak burada halojen bizleri karşılıyor. Kaputun şöyle tam ortasından bir çizgi gidiyor ki bu yeni son çıkan Astra'larda da karşımıza çıkan bir tasarım anlayışı. Hemen jantlara bakalım. Böyle beş kollu bir jantımız var. Lastiklerimiz iki yüz yirmi beş kırk beş R on yedi olarak karşılıyor. Arkaya geldiğimizde de Insignia'da da görebildiğimiz tasarım anlayışı. Arka tarafta park sensörlerimiz mevcut. Modelimizin yazılı olduğu bir yazı burada. Logomuz ve burada aracın motoru turbo beslemeli olduğu için turbo ibaresini görüyorsunuz. Arka stoplarımız da böyle yine bilindik, aşina olduğumuz bir stop. Herhangi bir led aydınlatmamız yok. Bu anahtarın üzerindeki şu tuşa basarak bagaj kapağımızı açabiliyoruz. Bagajımız hiç fena değil. Yeteri büyüklükte. Böyle sağda fileli bir gözümüz var. Buralarda kancalarımız mevcut. Aynı şekilde solda da kancamız mevcut. Aydınlatmamız nerede? Burada yukarıda led olarak karşılıyor. Bu araç L P G olduğu için L P G tankını görebiliyorsunuz. Şurada bir tutamacımız var. Çekerek bagajı kapatabiliyoruz.